Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çocukların da çok severek yiyeceği, her an buzdolabınızda bulunmasıyla konforlu bir şekilde aman yemeğim var diyebileceğiniz, soğuk soğuk da keyifle yiyebileceğiniz harika atıştırmalıklar, köfte ve patates topları yapacağız. Önce patates toplarımızdan yemeğimizi hazırlamaya başlayalım. Malzemelerimiz üç dört adet haşlanmış patatesimizi rendeledim ben. Bunu sıcak sıcak ezmenize gerek yok. Buzdolabında kalmış patateslerinizi de rendeleyebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı tuzumuz, bir tatlı kaşığı karabiber ve kırmızı toz biberimiz, bir adet yumurtamız, bir su bardağından bir parmak eksik unumuz, bir su bardağı rendelenmiş kaşar, yarım demet ince kıyılmış maydanoz ve toplarımızı bulamak için galeta unumuz var. Evet arkadaşlar, malzemelerimizi patates rendemize karıştırarak iyice yoğuruyoruz. Koyduğunuz patateslerin boyutuna göre değişeceği için unumuzu kontrolle eklemekte fayda var. Siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. İyice karıştırdıktan sonra hepsini küçük toplar haline getireceğiz. Ben birkaç tanesini poğaça hamuruymuş gibi açıp içerisine kaşarımı yerleştirip o şekilde top yapacağım. Piştikten sonra size bunun da nasıl olduğunu göstereceğim. Ama yok ben bununla uğraşmak istemiyorum derseniz benim gibi kaşarın tamamını patatesli karışımıma ekleyeceğim. Evet, dört beş tane bu şekilde içerisine kaşar doldurarak yapıyorum. Böyle çektiğinizde iyice uzamasını istiyorsanız kaşarın mozzarella peyniri kullanmalısınız. Ama benim evimde kaşar vardı. Kaşar kullandım. Evet, şimdi tamamını kaşarın karışımıma ekleyip o şekilde devam edeceğim. Böylesi hem daha kolay ve pratik hem de lezzet açısından hiçbir farkı olmayacak. Evet, galeta ununa hepsini buladıktan sonra bunları kızartmak üzere ocağımıza alacağız. Ama bu arada köfte toplarımı hazırlamak istiyorum ben. Bunun için dört yüz gram kadar orta yağlı kıymama bir adet soğan rendesi, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı tuz, bir adet yumurta, yarım su bardağı galeta unumuz, yarım demet ince kıyılmış maydanoz, dört beş adet sarımsak rendesi ekliyoruz. Malzemelerimizin hepsini karıştırıp köftemizi iyice yoğuruyoruz. Aynı patates topları gibi köftelerimizi de küçük toplar haline getirip ikisini de kızartacağız. Yalnız köftelerimizi kızartmak için ben yağ kullanmayacağım. Hiç yağ koymadan yağsız tavada çok daha lezzetli ve hafif oluyorlar. Onlar orada kızarırken bir yandan da patates toplarımı kızartmaya başlayacağım. Hem patateslerimi hem de köftelerimi tavada sallayarak kızartmayı tercih ediyorum. Her tarafı daha eşit bir şekilde kızarıyorlar. Evet arkadaşlar, yemeklerimiz artık hazır. Patates toplarımızdan yakından göstereceğim size. Bakın şimdi kestiğim, içerisine poğaçaymış gibi kaşarını doldurduğum. Bu da daha sonra tamamına kaşar ekleyip top yaptığım. Tabii ki diğerinin ortasında tamamen kaşar görüntüsü var. Ama inanın lezzet olarak hiçbir farkı yok. Ama ben uğraşırım derseniz bu şekilde içerisine kaşar doldurduğunuzda tamamen görünüyorlar. Evet arkadaşlar, bugün de bir tarifimin sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir ve en kısa zamanda denersiniz. Bunu hazırlayıp buzdolabınıza attığınızda istediğiniz zaman çıkarıp çocuklarınıza da kendinize de ikram edebilirsiniz. En kısa zamanda yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Hala abone olmadıysanız lütfen abone olarak bana destek olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.